Evet. Şimdi yeni bir kart açalım bakalım. Fenerbahçe'nin yeni sezonunu. Ne diyorsun? Ne çıkacak bundan?
Bence ondan Ederson çıkacak.
Eders Ederson çıkar mı?
Çıkar.
Bakalım Ederson'u bulabilecek miyiz? Nene vardı değil mi? Bir de yeni transferler.
Evet.
Kerem çıktı mı?
Çıkmadı. Çık, bence bundan da çıkar.
Kerem. Ne açılmaz şeymiş. Heh. Açtık. Evet. Yeni kartlar geliyor. Dökelim. Çık bakalım. Evet. Daha başka bir şey yok. Hazırsak başlayalım. İrfan Can Kahveci. Engin Can Biterge. Nelson Semedo. Oo, bu da yoktu bizde. Kerem Aktürkoğlu geldi. Hoş gelmiş Kerem. Çağlar Söyüncü. Tarık Çetin önceki partide de çıkmıştı. Şimdi de çıktı. Sebastian Szymanski ve Jhon Duran. <laughs> Marco Asensio. Oo, Archie Brown. Bazıları bizde yoktu. Özellikle değil mi? Jhon Duran, Kerem, Semedo. Çok güzel çıktı bu sefer.